İlk Kadın Yaşam Merkezimiz Çınarlı Mahallesi hizmete girdi. Tanıtımını yaptık. bir Nisan'dan itibaren de faaliyete başlayacaktır.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
Gezelim.
Gezelim.
Projelerimizde sürekli anlatıyorduk. Kadınlarımız artık kendine vakit ayırması lazım diyorduk. Bunu yapabilirken de çocuklarını gözünün önünden ayırmadan kendine vakit ayıracağı zamanların olması lazım diyorduk. İşte bunlardan ilkini Çınarlı Mahallemizde bitirdik. Sağ olsun Hüseyin abi benden sonra tamamladı. İnşallah Hüseyin abiden sonra da Gökhan Başkanımız bütün ilçeye yayacağı, bütün mahallelere yayacağı projeyi anlatacağız size. Hani birileri diyor ya, nerede, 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 hadi gelin size anlatayım ne yapılmış. Kapıdan içeri girdiğinizde bir kere aile danışma merkezimiz var. Sağda psikolog ve psikiyatristlerin eşliğinde aile danışma merkezlerimiz var. Şu anda içeri doğru geldiğimiz alan kadınlarımız çocuklarını buraya teslim edebilecek kreşimiz. Burada çocuklar hem yemek yiyebilecek, hem dinlenebilecek, hem uyuyabilecek, hem de ders çalışabilecekleri bir kreş burası. Ama bu kreş sadece kadın yaşam merkezine gelen annelerin kullanacağı bir kreş. Burada gördüğünüz alan, kreşin içerisinde üç tane sınıf var. İçerisinde mutfağı var, uyku odası var ve çocuklar için de lavabolar var. Gerçekten de keyifli bir kreş oldu. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun Hüseyin abi. Gerçekten güzel olmuş. Burası en büyük dersliği. Uyku odaları ve iki tane daha dersliği olan bir kreşimiz var burada. Kadın Yaşam Merkezimizin içerisinde güzellik salonu var. Kadın Yaşam Merkezimizin içerisinde aile danışma merkezi var. Kadın Yaşam Merkezimizin içerisinde derslikler var. Bu dersliklerde kendilerini geliştirebilecekleri gelişim kursları var. Hemen sağ tarafında bir tane daha dersliğimiz var. Burada da kadınlarımız Allah nasip ederse isteyenler birçok yabancı dili öğrenebilecekleri kursu alabilecekler. Yine burada biliyorsunuz Süleymanpaşa'da yaklaşık bin tane kadınımıza iş imkanı sağlayacak çok büyük bir tekstil fabrikası kuruldu. O tekstil fabrikasında çalışacak kadınlarımızın kurs alacağı, burası dikiş nakış kurs merkezi alanı. İnşallah burada bölge sakinlerimizin, ilçemizde çalışmak isteyen kadınlarımıza çok ciddi bir iş imkanının sağlandı. Onu da o iş imkanını da hazır yetiştirilmiş personellere inşallah onu da eğiterek sağlamış olacağız. Çok daha güzel proje tabii bitmedi. Hani birileri hayal satıyoruz zannediyor. Hayır. Biz sizin hayal dahi edemediklerinizi gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi burası bin metrekarelik çok büyük bir kompleks. Hemen sağ tarafımızda pilates salonumuz var. Hanımlar hem fitness hem pilates tarzı çalışmalarını yapabilecekler. Şu andan itibaren girdiğimiz alan ıslak zeminlerin alanı. Buradan özellikle bildirmek, anlatmak istediğim konu şu. Burası sadece kadınlara özgü. Çalışanların da kadın olduğu bir kadın yaşam merkezi. Şu anda bulunduğumuz alanda duşlar, V C'ler, giyinme kabinleri var. Hemen devam ettiğimizde de kapalı yüzme havuzunun olduğu alana geliyoruz. Kadınlarımız burada keyifle saatlerce vakit geçirebilecekler. E, gün içerisinde kendilerine vakit ayırabilecekler. Çocuklar içeride eğlenirken, yemek yerken, uyurken kendileri de Allah nasip ederse burada vakit geçirecekler. Biraz önce saydığım aktivitelerle birlikte. Sağ tarafta çok güzel bir saunası var. Islak zeminlerin içerisinde kalan. Bizim eski kültürümüzü yaşatan Türk hamamının olduğu yer.
Bu da çok keyifli, çok güzel bir alanda. Burasını biz kültürümüzü yaşatmak için yaptık. Murat Caddesi'ndeki bitmek üzere. Ee, bir tanesi projesi bitti. yüzüncü yılda inşallah bir Nisan'dan sonra Gökhan kardeşim ihalesini yapacak. Gümrük binalarının hemen altında bir tanesi. Bir tanesi Altınova'da yapılıyor. Bir tane Hürriyet Mahallesi'nde yapılıyor. Ee, bir tane Allah nasip ederse de Banar'la Karacakoğlu uzattığı için istemiştik. Hedefimiz şu, bu projeyi bütün ile yaymak, bütün mahallelerimize kadın yaşam merkezleriyle birlikte mahallelerimizi şenlendirmek istiyoruz. Laf değil, iş üretiyoruz, iş.
İçimizden birisi Cüneyt Başkan.